Diyarbakır Kalesi'nden notlar ve Adiloş Bebe'nin ninnisi Ahmet Arif Varamaz elim ayvasına, narına can dayanamazken Kırar boynumu yürürüm Kurdun kuşun bileceği hal değil, Sormayın hiç, Lal, Kara ferman çıka dursun yollara, Yarın bahçesi tarumar, Kan eder perçem, Olancası bir tutam can, Kadasına belasına sunduğum, ben öleydim loy. Elim boş, ayağım pusu. Bir ben bileceğim oysa ne afat sevdim. Bir de ağzı var, dili yok. diyar Diyarbakır Kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan savrulur karaca da, savrulur zozan. Bak bayığım buz tuttu, üşüyorum da. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni baharmışın gibi düşünüyorum, seni Diyarbakır gibi. Nelere nelere baskın gelmez ki seni düşünmenin tadı. Hamravat suyu dondu, Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kaba kaca, çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyatiğini, yel der, baharın geçer. Bacım iki canlı, ağır. Güzel kızdır bilirsin. İlki bu. Bir yandan saklı utanır ve bir yandan korkar, ölürüm diye. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim, neremde saklayayım seni? Hoş gelir, safa gelir, Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun. Üç gün aç tuttuk. Üç gün meme vermedik sana. Adiloş beben. Hasta düşmeyesin diye. Töremiz böyle diye. Saldır şimdi memeye. Saldır da büyü. Bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Bu namustur, künyemize kazınmış. Bu da sabır, ağulardan süzülmüş. Sarıl bunlara sarıl da büyüyor